Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Baymak bir klimamız var. Kumanda kullanımı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. On off tuşu arkadaşlar klimamızı açmaya ve kapatmamıza yarar. Burada arkadaşlar klimamızı açtıktan sonra speed ayarıyla beraber şurada gördüğünüz gibi fan ayarı var arkadaşlar. Orta, yüksek ve alt olarak 4 tane ayarımız var arkadaşlar. Şu anda düşük modda olarak fan ayarımız var. Alta ve üste doğru tuşlarımız var arkadaşlar. 0.5 derece yukarıya, 0.5 derece aşağıya sıcaklık ayarı yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki ben 28 derece yapmak istiyorsam 2 defa bu tuşa basıyorum. Dediğim gibi 0.5 derece arttırma ya da azaltma tuşudur arkadaşlar. Sıcaklık ayarını bu şekilde yapabilirsiniz. Cool tuşu arkadaşlar, eğer klimamızı yazın kullanacaksak buna basarak arkadaşlar klimamızı soğuk modda kullanabilirsiniz. Heat modu da arkadaşlar, eğer klimamızı kışlık modda kullanacaksak, kışın kullanacaksak heat moduna alarak arkadaşlar bu şekilde ısıtmasını sağlayabilirsiniz. Swing modu arkadaşlar klimamızın aşağı ya da yukarı kanatlarını hareket etmesini sağlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda alta ve yukarıya doğru şu anda kanatlar oynuyor. Swing sağ sol işareti var arkadaşlar. Bu da klimanın içindeki o kanatlar var arkadaşlar. Belki görebiliyorsunuz. Onu da sağa sola alması için yapılmış bir şey. Bu şekilde arkadaşlar swing ayarlarını yapabilirsiniz. Şurada arkadaşlar klimamızın özel bir bölümü var. Sağa doğru şu şekilde açarak bu bölüme ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümde de şöyle söyleyeyim. On off tuşu zaten klimamızı açma kapama tuşuydu. Mod tuşunu arkadaşlar klimamızda ısıtma, soğutma, kuru nem alma modu var arkadaşlar. Bir de sirkülasyonunu sağlamak için auto modu var arkadaşlar. Burada speed tuşu dediğim gibi fan ayarıydı arkadaşlar. Fan ayarını yapmak istiyorsak da speed tuşuna basabilirsiniz. Turbo modu arkadaşlar odanın hızlı bir şekilde ısıtılması ve soğutulmasını sağlamak istiyorsak bu tuşa basarak arkadaşlar turbo moduna beraber odamız hızlı bir şekilde soğuyup ya da ısınacaktır. Silence modu var arkadaşlar. Klimamızı sessiz bir şekilde kullanmak istiyorsak bu tuşa basıyoruz. Bu tuş sleep moduyla beraber kullanılırsa daha verimli oluyormuş arkadaşlar. Kullanım kılavuzunda öyle yazıyordu. Sleep modu da eğer diyelim ki biz Yatacağız arkadaşlar. Konforlu bir uyku istiyorsak önce klimamız kendini bir derece arttırıyor sıcaklığını. Daha sonra ileriki saatlerde de bir derece azaltarak daha konforlu bir şekilde uyumamızı sağlıyor. Health modu arkadaşlar iyon gönderiyor klimamız odadaki kötü yani havasızsa arkadaşlar Health modunu kullanarak iyonizer hava gönderiyor. Bu şekilde havayı bir şekilde temizlemeye yarıyor. Dediğim gibi şurada arkadaşlar alta üste doğru ok var. Bu da sıcaklık ayarını bu tuşlar vasıtasıyla yapabilirsiniz. Timer modu arkadaşlar eğer klima açıksa ne zaman kapanılacağını bizi ayarlamak için istiyorsak arkadaşlar, diyelim ki 2 saat sonra 5 saat sonra kapansın istiyorsak timer tuşuna basarak ve ok tuşlarına basarak arkadaşlar klimamız açıkken kapatabiliriz. Eğer kapalıysa arkadaşlar klimamız bu tuşa basarak timer moduna basarak arkadaşlar tekrardan klimamızı açacağımız saate belirliyoruz arkadaşlar timer tuşuyla beraber. iFEEL tuşu arkadaşlar odanın sıcaklığını bize söylüyor. Bir nevi arkadaşlar termometre vasıtası yani termometre görevi görüyor bu kumandamız. iFEEL tuşuyla beraber yani odanın sıcaklığını öğrenebilirsiniz. Şu anda odamızın sıcaklığı zaten 28 dereceymiş. Burada arkadaşlar display tuşu var. Display tuşuna bastığımız zaman ekrandaki o led ışık sönüyor arkadaşlar. Tekrardan bastığımız zaman tekrardan o led 28 derece olarak zaten bizim yine karşımıza çıkıyor. iClean tuşu arkadaşlar bu tuşla beraber yarım saat çalışıyor klimamız. Bu kendi kendini temizleme özelliğidir arkadaşlar klimanın. Bu içerisindeki kiri önce arkadaşlar kurutuyor, daha sonra soğutarak klimamızdan atılmasını sağlıyor arkadaşlar. Anti-F tuşu eğer klimamızda kötü koku ya da küf oluşmasını istiyorsak arkadaşlar Anti-F tuşuna basarak klimamızı bu şekilde yani küf önleyici olarak düşünebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar Eco Mod var. Eco Mod eğer şeyse arkadaşlar elektrik tasarrufu sağlamak istiyorsak Eco Modu kullanabilirsiniz. Spot Swing arkadaşlar zaten şu tuşun aynısıydı. Hani biz eğer bu tuşa basarak diyelim ki şu anda zaten çalışıyor. Duracak arkadaşlar. Eğer şey ayarı yapmak istiyorsak, belirli bir yönde kalmasını istiyorsak sabit bir şekilde buna basarak arkadaşlar bu ayarı yapabilirsiniz. Tekrardan bastığımız zaman zaten Yukarı aşağı yönde hareket eder. iFAVOR tuşuna 3 kere bastığımız zaman arkadaşlar mevcut durumdaki klima ayarlarını hafızasına alır. Bu tuşa bastığımız zaman artık son kullanılan o favori ayarlarımız bu tuşla beraber geri gelir arkadaşlar. Bu şekilde Baymak klima kullanımı hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.